doksan dokuz depreminde sabah saat sıfır üçte oluyor deprem. iki saat sonra tam otuz dört bin Mehmetçik sahada. Bugün nerede? yetmiş iki saat kışladan çıkamadı kimse. Niye? Recep Bey karar vermedi. Uygun görmedi. Mehmetçiğin vatandaşının hizmetinde olduğunun bilinmesini istemedi. İçine sindiremedi megaloman adam. İnsanlar yanarak öldüler. Biliyor musunuz? Bende adresi var. altmış bir kişi. Enkaz altında kömür, e, kömürle ısınıyor apartman. Kazan patlıyor. Enkazın altında diri diri yandılar.